Koronavirüsü bütün hayatı felç etti. İnsanlık tarihinde görülmemiş bir şekilde adeta hayat belli ölçüde durdu. İnsanlar sağlığını korumak için evlerinden çıkamaz hale geldiler. Virüsten korunmak için karantina şartlarına uyma, insan sağlığının korunması ile ilgili dinimizin tavsiyeleri ve uzmanların emirlerine harfiyen riayet etmenin yanında başka yapılacak şeyler var mı? Evet var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bela musibet zamanlarında farz namazlarda kunut okuyarak Allah'a şifa dilekçesi sunma, Allah'a bela ve musibetleri def etme dilekçesi sunma, Allah'a tazarru ve niyazda bulunma yolunu bize öğretmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari Müslim'de yer alan hadiste ifade edildiği üzere bir ay namazlarda kunut duası okumuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Tirmizi ve Nesai'nin süneninde yer alan rivayete göre sabah ve akşam namazlarında kunut okuduğu bildirilmektedir. Başka bir rivayette de Ebu Davud'un süneninde, Ahmet bin Hanbel'de yer alan rivayette de beş vakit namazda kunut okuduğu ifade edilmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarını ve sahabe efendilerimizin naklettiklerini ve uygulamalarını değerlendiren İslam fıkıh alimleri nazile zamanında kunut okunmasını tavsiye etmişlerdir. Nazile, bela, musibet, hastalık, kıtlık, fitne zamanları demektir. Farz namazlarda, farz namazın son rekatında rükudan doğrulduktan sonra kunut duaları okunmaktadır. Peki kunutta hangi dualar okunacak? Hanefi mezhebine göre Kur'an-ı Kerim ayetleri ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan me'sur rivayetlerin okunması temel bir esastır. Diğer mezheplerin bu konudaki yaklaşımı biraz daha esnektir. Değişik dualarda yapılabilir. Hanefilerin hassasiyetini de merkeze koyarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kunutta okuduğu duaları, şifa için okuduğu duaları, bela ve musibetten korunma ile ilgili okuduğu duaları kunutta okuyabiliriz. Bu konuda en çok okunan dua Hazreti Hasan Efendimiz'den gelen Allahümme ehdini fî men hedeyt ve afini fî men afeyt ve tevelleni fî men tevelleyt ve barik li fî ma atayt ve kini şerre ma kadayt fe inneke takdi ve la yukta aleyk ve innehu la yezillu men valeyt ve la yaizzu men adeyt tebarekte Rabbena ve tealeyt. Bu hadisin Sünen-i Nesai'de yer alan kısmında duanın sonunda sallallahu alen nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi de vardır. O şekilde de okunabilir. Tabi bu tekil sigasıyla gelen duayı çoğul kalıbıyla okumakta tavsiye edilmektedir. Allahümme ehdina fîmen hedeyt diye.
Özellikle cemaat halinde kılınan namazlarda imamın bunun okumasının önemine vurgu yapmışlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Tirmiz'de yer alan bir hadis-i şerifi bu konuda şöyledir. La ye'umm imru'un kavmen feyahussu nefsuhu bi davetin dunehum fe in faale fakat khanehu. Bir insan bir topluluğa imamlık yapar da sadece kendine dua ederse o insanlara vefasızlık yapmış olur diyor Efendimiz. Dolayısıyla cemaat halinde kılınan namazlarda cemaate de dua etmek lazım. Bu itibarla Peygamber Efendimiz'den gelen tekil sigasıyla olan duaları çoğul yaparak okuyabiliriz. Okumamızda bizim cemaate karşı bir vefa borcumuzdur. Nitekim İmam Nevevi'nin mecmuunda da çoğul sigasıyla okumanın önemine vurgu yapılmıştır. Kunut'ta diğer okuyacağım bir duada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hastalıklardan korunma ve şifa ile ilgili yaptığı dualardır. Mesela Buhari'de, Ebu Davud'da yer alan şu dua oldukça önemlidir. Allahümme Rabben nas müsibel bes işve ente şafi la şafiye illa ent şifaen la yugadiru sakama. Ey Allah'ım, ey insanların Rabbi Allah'ım, sıkıntıları, belaları, musibetleri gideren Allah'ım, şifa ver. Zira şifa veren sadece sensin, senden başka şifa veren yoktur. Öyle bir şifa ver ki hiçbir hastalık geriye kalmasın. Bu konuda yapılabilecek bir diğer duada yine Ebu Davud'un Sünen'inde ve Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde yer alan Efendimizin şu duasıdır. Allahümme inni a'udhu minel baras vel cunun vel cüzam ve min seyyil eskam. Allah'ım cilt hastalıklarından, delilikten, cüzamdan, en kötü hastalıklardan sana sığınırım. Tabi bu duaları okurken çoğul sigasıyla okumanın önemine ulemanın dikkat çektiğini, özellikle cemaat halinde namaz kılanlarda kunut duası okuyanların çoğul sigasıyla okumalarının önemine vurgu yaptığına işaret etmiştik. Bir diğer hususta bu duaları okurken kendimize, ailemize, yakınlarımıza ve canını canımızdan daha aziz bildiğimiz yaşamasını, sağlığını, sıhhatini, şifa bulmasını çok önemsediğimiz insanları da niyet ederek bu duaları okumamız oldukça önemlidir. Hatta daha geniş dairede yüreğimizin, vicdanımızın aldığı şekilde insanlığın hem koronavirüsünden korunması, hem şifa bulunması, hem de bela ve musibetlerden muhafaza adına bu duaları okumamız oldukça önemlidir. Beş vakit namazlarda kunut okuma zamanını yaşıyoruz. Virüs hala etkisini devam ettiriyor. Böyle insanlığın bela ve musibetle imtihan olduğu dönemlerde Tazarru ve niyazla Allah'a yöneldiği argümanlardan bir tanesi de farz namazlarda kunut okumaktır. Cenab-ı Hak hepimize kunut okumayı nasip etsin. Bela ve musibetlerin def-i ref'ine vesile kılsın. Hasta olanlara da şifasına vesile yap eylesin.